Aa bizim özel mekan. Hmm, buraya atlamayı düşünenler varmış da. Geri çekilme hayalleri kurmuşlar. İnenler var da P K D'ye doğru sürünüyorlar, haberiniz olsun.
P K'da çok.
Arkadan arkadan gelecek olan olabilir, haberiniz olsun. Yani sağda solda dikkat edin.
Abi adamları bitirin bitirin. Çok yakınlar.
Nerede abi, infolasana.
Gelsin.
Aa buraya adam geldi.
Abi infolasanıza. Ha burada. Nerede abi? Bizim oğlum ya. Dört kişiydi bunlar, haberiniz olsun ha. Abay ya.
Hala T tuşuna basıyorum ya. <laughs> Discord'dayım manyağım. Vallahi elim alışmadı ya.
Ne yapacak?
Ne oluyor? Ha.
beş elli altı lazım mı?
Yok bende yedi altmış iki var.
Evet.
Ama Zeki'ye lazımmış.
Ne oldu? Tamam.
Tamam. Adam var mı başka orada?
dört numara. Türk mü dört numara?
Bilmiyorum.
Power'a adam indi. Hadi gidelim Power'a ya.
dört x lazım mı?
Oo, burada şey var.
dört.
Bende var.
Lazım.
Ne?
Bende var, Zeki'ye lazımmış.
Lazım lazım.
Dört numaraya ne oldu lan?
Abi sende varsa niye söylüyorsun?
Bu nasıl bir olay? E, burada adam öldürmüş ama gördünüz mü bunu?
Oyundan düştü.
Bu dört lazım değil bana.
Oyundan düştü. Al beş elli altıları.
Bu, na- bu nasıl bir kıyafet lan? Alayım bakayım.
Giriyoruz mu Power'a?
Hadi gidelim.
Hadi abi. Arabayla gidilmez Power'a. Sen bilirsin yine de kardeş kardeş.
Yokuşu çıkalım bari. Şu an hangardalar.
Al sana tava. Abi bu sefer bu taraftan girelim.
Ben her zaman çatıya çıkarım kardeş.
Fark edelim, oradan da çatıya çarp.
Ne çatı da. Ee, tam zamanında geldik daha.
Yürüyebilsek.
Burada beş elli altı var.
E, burada adam var mı?
Ya yemişler de şu an adam yok.
Buraya iki kişi indi ya, ben gördüm de. Kaçtılar mı? Durdular mı?
İki kişi mi?
Evet.
İki kişi.
İki kişi indi.
E deseydin direkt Power'a yumulsaydık.
Ya ben erken atladım ya.
Yo, burada hep
Aman
Oğlum burada sekiz x var, bilmem ne var.
lootlar duruyor.
Bunları hiç almadınız mı? altı x var.
Burada bile lootlar duruyor ya.
Zeki istiyor musun?
Atılmış var mı?
Bak sekiz var, altı var.
Bende altı var da.
üç var.
ikide
altıyı alırım ben. Yeri varsa alırım abi.
Tamam. Evet.
Hı, lootlar hep duruyor.
E buraya kimse gelmedi o zaman.
Yani bir ihtimal.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu grafikleri en düşüğe aldım ya.
Hı hı.
F P S M P S yükseldi yani.
Yani abi grafiği yükselse de F P S beklemeyeceğim.
Bana bir tane uzatılmış lazım. Hatta bir tane lazım da biri acil.
Bak, ba- bakıyorum. Dragon'a mı?
Ee,
Var bende.
Abi e, altıya attım.
Eyvallah abi. Var bende var.
M dört kişi lazım bulursanız.
Var var. O da var. Gel.
Ayağımda.
M dört kışı da burada gel. Ha, uzatılmış da bıraktım buraya.
Eyvallah. Yanaklık gördün mü?
Aa o da şu kulübenin içinde.
Kitim yok. Varmış pardon.
Aa burada bir tane. Aa bu da kit.
Ee, şunu at şunu at.
Ulan K N T susturucu he.
Vereyim mi?
Ney?
K N T susturucu.
Var bende. Oh, oh, oh.
Ha tamam.
Zeki abimin adına söylüyorum.
Evet, S N T susturucu var.
K N T susturucu şey değil abi. O nereye bulursun? M yirmi dört var burada.
Ben aldım. Smoke da alın ya. Çok lazım oluyor.
üç tane smoke var.
Hmm.
Ya hileciler olmasa oyun çok güzel olacak da yok. İlla pijlik, illa pijlik.
Alıyor musun sen şey?
Bir tane daha susturucu var.
Alıyor musun sen şey?
Yok yok al. Al. Senin sesi niye yankı yapıyor ya?
Nerede? Ben T'ye bastım yanlışlıkla.
Belki T'ye bak.
Hmm. Evet, yalnız olmamak.
Susturucu nerede?
Ne?
K N T susturucu var dedi şey.
Ne? Bende bende.
E, orada işte. Şuradaydı. Şuradaydı.
Benim attığım diğer silah susturucu K N T değil.
Vallahi bilmiyorum. Susturucuydu ve şey de oluyor.
Ee, sen ne kullanıyorsun?
Ben mi? Ee, K N T kullanıyorum.
Sen ne kullanıyorsun? Keskin ne kullanıyorsun?
M yirmi dört kullanıyor.
M yirmi dört. E, ne yapıyoruz?
Yürüyoruz.
Tek arabaya alak gidelim ya.
yirmiye gidiyoruz hadi. Orada araba olması lazım değil mi?
Arabamız ta bizim adamı öldürek de lootunu alalım.
Oh. Nereden attı?
Şeyde turuncu evlerde.
Ha, ta bak nereden gördüm, bir dakika. Vay.
Adam şurada bak. Mermi gitmez oraya ya.
Gider ya, niye gitmesin?
Gidiyor gidiyor. Tam üstte tutarsan gidiyor.
Vurdum ben bir tane.
Kaç yaptın?
Body yedi ya. Çatıda bir tanesi.
Dibine vuruyorum ya. Aa vurdum bir tane.
Kaç metre?
Abi birazcık kaldır. Ee, kaç x kullanıyorsun?
sekiz.
Altı.
altı kullanıyorsan ee, kırmızı noktanın iki çizgi üstüne alacaksın. Anlatabiliyor muyum? Adamı tam iki, ikinci çizgi yap. Hadi gidelim.
Anlatabildim de gidelim hadi.
Bu arabayı sen bıraksan mı?
Dedim abi.
Hadi.
Rahat edeceğim ya. Ben sen bu arabayı süremem ha.
Hadi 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 hadi. Hadi. En azından adamların üstüne, en azından adamların üstüne sürmüyorum ben.
Yolda diğer arabayı da al.
Bu tarafta mıydı?
Şunu da alalım mı?
Lan havada sağdan ses geldi.
Tepeye almışlar.
Hiç bulaşmayalım bence.
Tam tepedeler. Tam tepedeler.
Önümde araç var.
Yalayın şunları.
Allah!
Ay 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 da yok cenazah.
Hadi abi.
Ulan teklideymiş silah. Allah!
Al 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 al. Adam.
Elborultam sajnos. Kettő ember.
Zeki abi niye durdun orada Zeki abi?
Engem lootolni.
Ara...
Sorry.
sekiz x'i var. Araç geliyor. Cam basmam lazım. Hı. Abi ben candayım, dikkat et.
Allah.
Sağdan sol, sağdan soldan. Gel içeri, gel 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 gel.
Lan herkes buradan geliyor. Anasını satayım.
Ya. O motor durdu gibi ha. Herkes oradan geliyor, herkes buraya geliyor.
Herkes buraya yol belledi. Yemin ediyorum Köroğlu gibi çıksan yolu.
Ha şu tarafta adam var.
Araç alırım.
Maviye dikkat, maviye dikkat. O araba durdu orada. Ananı sikeyim. Ölüyorum.
Ya abi bu arabayı kim getirdi buraya ya?
Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler.
Oldu. Arabana mı çarptı?
Camdan çıktım, arabanın <laughs> altında kaldım. Bak bak. Geri zekalılara bak nasıl sıkıyorlar ya.
Kafa yok kafa.
Bu kafayı çıkarmayın. Üç bile.
Elektrikçi.
Abi biz bundan...
Tam da kontrol ayarı çekecektim ya. Burada dikey vardı. Kim aldı onu? Ben almışım, pardon.
Hmm.
İki dakika bekle beni. Kontroller. Ee, otomatik hedef alma hassasiyeti. kırk sekiz.
Ya bunlar bize feci bakıyorlar ya.
Ben vurdum kafasına da düşmüyor.
Ya arkadan da atıyorlar amına kodumun ibneleri ya.
Abi ortada durma sen de. Ağaçtaki düştü. Ağaçtaki yerde.
Araba geldi buraya.
Biri daha yerde mavide. İki kişi baygın orada. Bunlar az önce, bunlar az önce vurduğumuz adamın
Biz buradan çıkalım mı?
Abi bak çıkalım, fırsat fırsattır ya.
arkadaşları.
Araba geliyor, araba araba.
Hadi gelin o zaman. Bunda da beş elli altı yok.
Tepe atıyor, tepe tepe.
Ya amına kodumun tepesi ya. Sikeceğim.
Yine baygın. Hadi gelin gidin gidelim, yürü yürü yürü, arabayla gidin. Yürü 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 yürü. Adam bakıyor. Yürü yürü.
Şurada tıkandım mı?
Arabayla gidin. Arabayla çık oradan.
Öldü. Şuraya git ya. Turuncuya git.
Anana öyle her yerdeler. Bu tepedeki sarı ev alalım mı?
Aynen aynen. Ha, orayı al. Bunlar gelecekler ya. Abi yapma ya.
Ay. Ay. Motor geliyor. Az önceki piçler bunlar. Bunlar üç kişiydi lan. Diğer nerede acaba? Götüm arkadan koşuyor mu acaba?
Ölmüş olabilir. Burada yanaklık var.
Bana yedi altmış iki lazım.
bir altmış iki burada var, gel.
Eksiği olan var mı? Tank geliyor. Ay tank. Araba geliyor. Oğlum o kadar yedin düş artık ya.
Buldun mu yedi altmış iki abi?
Bir sürü var bu evde.
Lazım lazım.
Bu evde bir sürü var bak.
Ben çok sıkıyorum, lazım bana.
Gel abi biraz paylaşalım o zaman.
Bana biraz boost lazım ya.
Bende var var. Ben atma atma, orada var. Zeki abi dediği yerde var. Gel abi. Hadi alana, alana gitmemiz lazım.
Benim seviye kalmadı. Nasıl da? Uzatılmış görmediniz değil mi hiç?
Ee, ne için? Abi gel, burada otuz tane yedi altmış iki var.
Orada bir sürü var. otuz tane yok ya.
altmış tanesini ben aldım. Abi biri koşuyor zavallı.
Bir sürü var.
Zavallının biri koşuyor. Yumul yumul. Ya zavallının biri koşuyor. <laughs> Oo, biri bana ne vurdu ama. Önden sıkanlar var.
Burada araba var ha.
Alan geliyor. Adamlar görüyor arabayı. Bize gelmen lazım seri. Gel gel gel, o gelsin o gelsin. Zeki abi.
Ezme de bizi Zeki abi.
Abi gelsene abi.
Bu araba alev aldı.
Gel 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 seri. Bin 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 bin.
Hadi hadi hadi.
Serhat abi. O garibana ne oldu acaba? Serhat abi kafama sıkma olur mu?
Kulübedeki adam öldü mü?
Bilmiyorum. Belki sıkıyor. Tepe çok, tepe çok, tepeye girme. Sağda. Yürü.
Nereye gideyim lan?
Vallahi buradan bir yerden yardır. Her yer adam. Araba araba araba. Galiba. Ya bu kişiler bizi çok darlıyordu. İçeri girdi biri. Bomba geldi. Biri içeride. Oy.
Kör ettim atışlarını. Bir dakika dur.
Tek değil ha.
Bin arabaya gidelim değil mi? Mahmut sen orada kal. Mahmut sen orada.
Ben buradayım burada. Bombayı fazla attım ya.
Mahmut sen orada.
Buradayım burada. Bir baygını var. Adam bana gelmiş.
Ya Zeki var ya Arap.
Ya, ya oğlum, oğlum yok, yok ya, direkt kafaya çekiyor ya.
Ya
Vallahi direkt kafaya çekiyor ya. Kulübede bir baygın var ha. Diğer de üstünde. Orospu çocuğu.
Mahmut'a gidelim mi?
Yo yo. Adam piç hala burada amına. Anasını siktiğim direkt kafaya çekiyor. Bakıyor. Onu mu vurdun? Eyvallah onu vurdun. Helal sana. Ona deniyorlar.
E, orada bu da gittin sen ya. Ah.
Ona saplıyorlar. Gelme gelme. Gelme. Ona saplıyorlar şu an.
Tüh be.
Ama bak sürünüyor, vur onu. Sürünüyor. Anasını orospu çocuğu. Orada bir baygın vermiştim ben kulübede ya vallahi. Bekle bekle, ondan size gelecek. Bekle abi bekle. Aa sağdan gidiyor. Abi bir daha çıktı. Sık onu. Eee, e, sırası mıydı? Abi alan geliyor, git alana.
Oğlum buradan da yiyoruz ya.
Alana git.
Zeki abi onlar gitti gitti. Yürü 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 yürü. Sal silahı koş. Alana gelince şarjörü tazele.
Ya onlar
Şu M dört, M dörde de lazeri tak.
lazer yok bende abi. Bizim yerimiz çok iyi de.
Eee.
Buradan yemezsek iyi.
Hı, tepe. Buraya yanaş. İşte bak nasıl bakıyor.
Ya bu tarafta da vardı Zeki.
Aman abi.
Sanki biri sık.
Yok yok oradan gelmeyecek. Oradan gelmeyecek. Aa, o oyun alanına düşüyorlar. Sağında. Zeki abi yok. Tepenin arkasında bir yer, or, sağında bir yerde. Hafif sağında bir yerde. Aynen o tarafta bir yerde.
Ya boostları alamadım. Sikeceğim ya.
Yok yok yok. Yürü yürü. Önümüzde bir yerde adam var ha. Aa, adam iniyor. Adam iniyor. <laughs> Rızmı çocuğu. <laughs> Burada bir yerde adam olacak.
Adamlar karşımızda seksende.
Ah sıkmayaydın keşke ya.
Turuncuda biri var. Turuncuda, turuncuda, turuncuda. Zeki abi turuncuda. Hop, oradan görmüyordu seni be. Oradan görmüyordu seni ya. Aa yok sağdaymış.
Yok şey aşağıdan.
E, sağda sağda tamam.
Evet, beni tutman lazım acil. Tam tutsa gerek yok.
Gel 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 görmüyorlar gel.
on saniye on saniye acil acil. Şu alandayız zaten, sıkıntı yok.
Seri olun. Seri olun.
Neyimi köpek ya. Sağdaki vurdu. Bak o susturuculu vurdu. Nereden attı o bakayım.
Alan, onlar alana daha uzak. Alabilseniz de güzel olur.
O nereden attı o? Dur bakayım nereden.
Çıkacak çıkacak. Çıkacak zaten. Aha. Vur vur vur.
Bak çıktı.
İki kişi. Durmuş.
Bunu yiyecekler.
Zeki abi adamı görmüyor musun sen? Alana koş.
Burası alan zaten ya.
Adamlara bak sağınızda. Önünüze gelecekler zaten. Önünüzde.
Zeki kit mit var mı ya sende?
Gitti mi var?
Sakin ol Zeki, sakin, sakin. Belli etme çok yeri. Neyse.
Onu yemen lazım. Zeki abi ne yapıyorsun? Adam. Sol üst tepende. İyi saplıyor.
Üstü bak, aa, adam var.
Yukarıda adam var ha.
Adam var adam.
Ee, adam var.
Ya bomba da yok ki.
Acele etmeyin.
Şurada bak.
Altı. Tamam, bir de tepede turuncuda. Turuncuya gösterme. Turuncu bizim kafamıza vurur vallahi.
Sokar sokar çıkar.
Boostun yok mu? Serhat boostun yok mu?
Hiçbir şeyim yok benim ya.
Al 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 şu boost'u al.
Drop'u kes. yedi saniye.
Abi önümüzde.
O inecek o.
Evet.
O A bomba çekti.
Ama bomba geldi.
Hop.
Şurada.
Bomba geldi.
Sakin sakin. O bir tane geliyor. Şu soldan geliyor.
Atlayacak. Atlayacak.
Zeki abi sikersin sen bunu. Hop. Her yerden bir şey sağında. Adam sağında şu an.
Senin ben.
Açılma, görüyorsun o. O atlamış.
Tepedeki nereye gitti?
Bir ihtimal atladı. Ha?
Bayılma Zeki, bayılma.
Düştü düştü adam düştü.
Tamam.
Bomba yok mu el bombası cart curt.
Ben basıyorum. Yok hiçbir şeyim yok.
Yok, hiçbir şey yok.
Bir alana düştü. İkisi iki yok üç. Üçe ikisiniz şu an. Aynen üçe ikisiniz de karşı karşıyasınız. Ya sağdan açılın, arkalayın.
Sen sağa git ben sola.
Nasıl yapalım sence?
Sağdan mı?
Ya oğlum.
Sağdan gidecek.
Gel.
Sağdan. Zeki abiye yetişemez. Görecek o seni.